Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball 2022 Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarın gelecek etkinlikleri değerlendireceğiz. Daha sonrasında da 2021 Mobil'de muhteşem ötesi olup da 2022'de çöp haline gelen kartlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın bu konuda arkadaşlar. Öncelikle yarın gelecek etkinlikler, yarın bizleri neler bekliyor arkadaşlar, onlardan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar yeni efsanevi oyuncular geleceğinden bahsetmişti Konami'nin sitesinde. Burada gördüğünüz gibi Drogba ve Schmeichel'dan bahsetmişler. Ayrıyetten Makelele'de bu sezon, yani ikinci sezonda gelecek olan oyuncular olaraktan bizlere bildirdi Konami. Sayfada da gördüğünüz gibi şu anda üstünü işaretledim. Bu oyuncuların ama üçü aynı anda gelmez büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, bu hafta Drogba ile Makelele gelir. Yanında başka bir efsanevi oyuncu olur veya önümüzdeki hafta Schmeichel gelir ya yanında başka oyuncular olabilir. Yani üçü aynı anda gelmez. Büyük ihtimalle üçünü ya 2 haftaya ya da 3 haftaya da yayma ihtimalleri var diye düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle yeni oyunculardan bir tanesi Schmeichel veya Drogba kesinlikle gelecektir birinden biri diye tahmin ediyorum. Üçü aynı anda gelirse çok büyük sürpriz olur ama zannetmiyorum. Çünkü burada geri kalan sayı yazıda ayrıca bu sezonun temasına uygun daha çok başka efsanevi oyuncu yer alacak diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki öne çıkan oyuncu olacak mı? Öne çıkan oyuncular da olacağından şöyle şurada bahsediyor arkadaşlar. Bu haftaki uygun özel oyuncu listelerinde Şampiyonlar Ligi vardı. Bir de UEFA Kupası vardı gördüğünüz gibi. Master Cup diyor arkadaşlar. Bunların ikisi de geldi zaten biliyorsunuz. Bir de sezon boyunca daha fazla uygun özel oyuncu listesini getirilmesi planlanıyor diyor. Yani yine öne çıkan oyuncular da gelecektir arkadaşlar. Bu hafta bekliyorum yani şu anki mevcuttaki oyuncular haricinde ekstradan buradan da yine öne çıkan oyuncu olaraktan karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Yani gelecek etkinlikler bunlar. Zaten maç day falan yok arkadaşlar biliyorsunuz. E-futbol parası kasabileceğimiz bir etkinlik yok. Giriş kampanyası yok. Bilmem ne yok. Normal haftalık girişte bile e-futbol parası maalesef kasamıyoruz. Bu da oyunun en büyük sorunlarından bir tanesi arkadaşlar. Yani giriş kampanyası, yani haftalık girişten en azından 100 e-futbol parası veya 200 e-futbol parası kasabilseydik en azından iyi olurdu ama maalesef e-futbol parası kasabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu da tabii ki oyunu birçok kişinin bırakmasına da sebep oldu. Şimdi arkadaşlar gelecek oyuncuların zaten max seviyelerini şöyle bir göstereyim. Schmeichel 98 oluyor ama bu şey arkadaşlar. Yani bu takım oyun tarzı seviyesi için işte top çevirme oyunu mu, uzun top mu, işte veya hızlı kontra atak mı? Buraya hiç puan vermeden şu anda ekranlarda olacak. Schmeichel 98 oluyor. Drogba 97, Makelele de 97 oluyor. Ama Schmeichel'dan mesela hangi bölgeden bir tane alırsanız alın arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt 97'ye düşüyor. O yüzden mecbur bir yerden alıp, örnek veriyorum, top çevirme oyununa verdiğinizi varsayarsak Hızlı kontrata, pardon düzeltiyorum. Şuradan iki tane hızlı kontrata verdik mi yine 75 oluyor. Yani buradan bir kere de alsak yine 97'de kalıyor. Şu şekilde hızlı kontrata mesela 95 yapmış olabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 95 seviye çıkabiliyor. Drogba'da da yine normalde 97. Bakalım hızlı kontrata göre hesaplıyorum. Tabii ki top çevirme oyunda da yine aynı puanlar gidecek veya uzun topta kontraya. Buradan yine bir tane şuradan alsak, iki tane alınca düşüyor. Bir tane aldım. Hızlı kontrata iki tane verdiğimiz zaman yine 75 oluyor. 75 düşük kalır. Bir tane daha almak gerekiyor ama bu sefer 96'ya düşüyor arkadaşlar. Nereden alırsak düşmez. Bakıyorum. Nereden alırsak alalım maalesef düşüyor. Gördüğünüz gibi 96'ya düşüyor. Sadece iki tane eklersek düşmüyor arkadaşlar 97'den. Ama 75 de yetmeyebilir. Yani 75 de yine kurtarır. Yani takım oyun tarzı seviyeniz 100 olmaz da 99 olur. Takıma koyduğunuz zaman. Yani bu şekilde yaptığınız zaman 97'den düşmüyor. Şuradan bir tane aldığınız zaman zaten 2 puan artmış oluyor. Bilginiz olsun. Makalele 97. Defanstan bir tane alsak 96'ya düşüyor. Bu arada bu takım oyun tarzı 100 olduğu zamanki seviyeleri bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pas vermeden bir tane alsak. Pas vermeden bir tane aldık. Normalde de hızlı kontratak 57'ymiş. Ben bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama kaç tane aldım. İki tane pas vermeden iki tane buradan almış olsak. Hızlı kontrata 4 tane vermiş olsak kaç oluyor hızlı kontratak? 97 oldu. Yani 96 şeklinde, ben de 96 şeklinde oynuyordum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii top çevirme oyunu diğerlerine eklediğiniz zaman diğerleri de düşükmüş gerçi. Çoğu düşükmüş. Hepsi düşükmüş. Yüksek olan bir tek top çevirme oyunu varmış. Yani Makalele'yi de 96 olarak kullanabilirsiniz. Max seviyesi de 97 zaten. Şimdi gelelim arkadaşlar. 2022-21 mobilin de olup da 2022'de olmayan, çöp olan Konami'nin bizden aldığı şeylere gelelim. Öncelikle arkadaşlar maç day'imiz bir kere gitti. Haftada toplamda 400 eFootball parası, yani MyClub parası kastığımız etkinlik maalesef gitti. Pazartesi ve cuma günleri geliyordu. Artık gelmiyor arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın da oyunu bırakma sebeplerinden bir tanesi. Çünkü oyun tamamen paraya dönmüş oldu. Birincisi Match Day elimizden gitti arkadaşlar. Daha sonrasında giriş, haftalık girişler. Yine haftalık girişten de 100 eFootball parası geliyordu. Yani haftada toplamda oyunun bize sağladığı imkanlarla toplamda 500 eFootball MyClub parası kasabiliyorduk. Maalesef ama artık kasamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 500 kasabiliyorduk. Yapacak bir şey yok. Öncelikle 2021'de olup da 2022'de çöp olan oyunculardan birincisi Lionel Messi arkadaşlar. Lionel Messi 102 Messi'miz maalesef gitti. Yerine normal standart Messi'ye benzeyen bir Messi verildi. Maalesef bu kart tasarımı, şuraya özelliklere bakar mısınız ya?
Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Yani yeni gelen Messi bunun yanında devede kulak kalır derler. Yani o şekilde diyebiliriz. Maalesef ki Lionel Messi'miz 103 Lionel Messi'miz çöp oldu gitti. Yerine normal standart karta çok yakın bir Messi verildi arkadaşlar. Tamam, efsanevi mi? Tamam, efsanevi ama şu Messi'nin yanında hiçbir şey arkadaşlar. Yani 21'de olup da 22'de çöp olan oyuncular listesinde birinci sırada bence Messi var. Daha sonrasında da tabii ki sizlerin de tahmin edeceği gibi Marcus Rashford arkadaşlar. Yine PES 2021 Mobile'in vazgeçilmez, yani yeri değişmeyen, kolay kolay alternatifi olmayan, kadrolardan kesinlikle forvet hattında olan oyunculardan birinci sırada diyebiliriz gerçekten Messi'den sonra. Hatta Rashford'ı bile belki bir numaraya koyabiliriz. Sizler de fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Maalesef Marcus Rashford da 2021'de muhteşem bir karttı. Baksanıza abi. Bitiricilik 95, 99 şut gücü, 99 hız, 96 hızlanma, top kontrolü sürme. Maalesef çok yazık oldu arkadaşlar Marcus Rashford'a. Şimdi gel gelelim bir başka oyuncumuz. Orada Ricardo Kaka arkadaşlar. O da oyunun en iyi ofansif orta sahalarından bir tanesiydi. Maalesef 2022'de ben bilmiyorum. Benim gibi düşünen var mı yok mu ama 97 seviyeye kadar da düştü. Hızı hızlanması bayağı bir düştü. Yani 80'lere, 85'lere, 88'lere düştü. Yani 90 bile değil hızlanması falan. Top kontrolü sürmesi, bitiriciliği falan maalesef çok düşük kaldı. Bence 3. sırayı da Ricardo Kaka'nın aldığını düşünüyorum ben arkadaşlar. Yine dediğim gibi 2021'de olup da 2022'de çöp olan oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Benim ilk 3 sıram bu arkadaşlar. Yani birinci sırada Rashford diyebiliriz. İkinci sırada Messi diyebiliriz. Üçüncü sırada da Kaka. Rashford'la tabii ki Messi'nin yerini de değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar 2021'deki oyuncularla alakalı problemlerde dayanıklılıkların çok az olması, işte mesela bir Steven Gerrard'ın bir Beckham'ın maçı tamamlayamaması, enerjilerinin bitmesi gibi. Yine defans oyuncularından işte sol bek ve sağ beklerin normalde ciğersiz olması gerekiyor. Dayanıklılıkların 95 ve üstü olması gerekirken bir Cafu'nun bile artık yani enerjisinin dayanıklılığının bittiğinin ve o enerji barının kırmızıya düştüğünü görüyoruz ve maçı tamamlayamıyor arkadaşlar bu oyuncular. Oyunun en büyük sıkıntı, yani oyuncuların ya oyuncularda bir sıkıntı var ya oyunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Oyunla alakalı zaten düzeltme arkadaşlar biliyorsunuz Temmuz ayında Konami tarafından bir anket yapılması bekleniyor. Yani kendileri de bunu açıkladı zaten. Anketi yaptıktan sonra yani oyunla ilgili büyük ihtimalle bir düzeltme yapacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında şu anda maalesef bir gelişme yok. Etkinlikler bunlar. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Sizler de mutlaka fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.